Burası Çaykaran'ın Taşkıran köyü. Ee, malum bölgemiz Sel ve Heyla'nın fazla olduğu bölge. Burada ekiplerimiz Sel'de mahsur kalan, e, Taşkın Havzası'nda mahsur kalan e, bir ihbarı değerlendirecekler. E, derede e, arama yapacaklar ve karşıda mahsur kalan bir vatandaşın tahliyesini gerçekleştirecekler.

herhangi bir boğulma vakasıyla karşılaştığımızda ekiplerimizin müdahale şeklini göstereceğiz. Evet, abi, abi daha yani, beş bize düşen iparda, uzun göl beş... Son yıllarda ülkemiz genelinde meydana gelen afetler, gerek orman yangınları olsun, itfaiyenin görevinin sadece yangın olmadığını, tüm afetlerde, sellerde, heyelanlarda, depremlerde, hem Doğu Karadeniz'in genelinde, hem ülkemiz genelinde, hem uluslararası boyutta itfaiyenin yapması görevlerden bir tanesinin olduğunu tekrar altını çizdi. Biz de bu amaçla 2020 yılında bir arama kurtarma şube müdürlüğü kurduk ve çalışmalarımıza başladık. Mevcut itfaiye personelimizin daha fazla yetene kazandırmak adı altında önce bir arama kurtarma ekibi kurarak bun kentsel ve doğal, sualtı ve su üstü ve doğal ortamda köpekli arama kurtarma yapabilecek şekilde ekiplerimizi seçtik ve eğitimlere başladık. Yıllar içerisinde itfaiye yangın söndüren bir kuruluş halindeydi. Artık itfaiye teşkilatı 14 görevinden bir tanesi ki mevzuatımızda 14 ayrı görevimiz vardır bizim. Yangın birinci başta görevlerimizden bir tanesi ama afetlere müdahale planı kapsamında sel, heyelan, su baskınları, çığ, kar ortamında, kentsel ortamda depremlerde her türlü aşamada artık itfaiye teşkilatları bu yetenekleri kazandılar. Biz de Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu'nun riyasetinde onun bize sağladığı tüm çalışma ortamı kolaylığı içerisinde bu ekibi oluşturduk ve şu an her türlü verilecek göreve hazır duruptayız. Şu an toplamda 30 kişilik bir ekibimiz var. Ekiplerimizi timler halinde oluşturduk. Dört ayrı ayrı tim halinde bu timler içerisinde iki yardımcılar, arama kurtarmacılar, köpekli arama kurtarma, su altı ve su üstü kurtarma ekiplerinden, timlerinden oluşmaktadır. Dalgıç ekibimiz yönderme, arama kurtarma, JAK komutanlığında üç ay eğitim aldı. AFAD ve e, AKUT Başkanlığı ile beraber iki ayrı eğitim organize ettik. Bunlar da altı ay sürdü toplamda. Onun haricinde köpekli arama kurtarma ekibimiz Ankara ve İstanbul, İzmir'de 2 ay, iki ayrı eğitimde toplam 3 aylık bir eğitim sonucunda bu bir yıllık çalışma toplamda olmak üzere bu seviyeye geldik. Ama bu geldiğimiz seviye bir arama kurtarma ekibinin nasıl olması gerektiğinin bir yansıması. Uluslararası Arama Kurtarma Danışma Grubu'nun kriterleri çerçevesinde hareket ediyoruz. Yani baz aldığımız zaman hem ülkemiz genelinde hem uluslararası bir boyutta görev yapılacak en üst düzeyde bir araba kurtarma ekibi nasıl olur bunun seviyesini koyup oraya doğru için Aşama aşama eğitimlerimiz devam edecek. Arama kurtarma ekibimiz Doğu Karadeniz bölgesi genelinde. Mevcut itfaiyeler içerisinde şu an en kapsamlı hem gerek tesisat olarak, gerek ekipman olarak, araç ve gereç olarak ve personel kalitesi ve eğitimi olarak şu anda en iyi seviyede olduğunu ifade etmek isteriz. Ama tabii bu övünülecek bir nokta olmaması lazım. Daha iyileri seviye gitmemiz lazım. Amaçlarımızdan bir tanesi de Doğu Karadeniz bölgesinde görev yapan tüm itfaiye personelinin çalışması. Büyükşehir İtfaiyesi olarak onlara da bu hizmetleri götürüp bu eğitimleri götürmek bizim bir görevlerimizden bir tanesi. Zaman zaman bu görevleri icra ediyoruz. Ee, ama ileride yapacağımız planlamalarda Doğu Karadeniz Beyler Birliği olsun, ee, onlarla kendi e, mevcut eğitimimizi ve tecrübemizi onlarla eğitim e, işbirliği şeklinde paylaşacak, onlara da tecrübemizi yansıtmaya çalışacağız. Tamam. Sesimi duyan var mı?